Kuvvetli mümin, zayıf müminden daha hayırdır şeklindeki hadis, diğer taraftan ihtiyaçtan arta kalanı infak eden diyen ayetle birlikte bakıldığında hadiste geçen kuvveti madden düşünürsek nasıl bir dengede olmak gerekir? Bu paralelde hayatta servet, mal ve şeylerin hayatımızdaki duruşa nasıl olmalı? En basitinden bir ev sahibi olmak için yıllarca mücadele vermek, mal sahibi olmak için hayırda harcayabileceğimiz imkanı da bunlara vermek ne kadar doğru? Yani bu şüpheli hadis üzerinden konuyu konuşmak yerine muhkem ayetler üzerinden konuşmak daha doğru olur. Bu konuda Kur'an dengeye davet ediyor, değil mi? Ne elini aç, saç savur, ne de sımsıkı tut, böyle yapış. O konuda bir dengeye davet ediyor. Başkalarına muhtaç olma. Başkalarına muhtaç olmamak bir çıtadır. Bir dengedir. Onun ötesinde biriktirme diyor. Ve tuhibbunel mâle hubben cemma. Kella. Üst üste yığmayın. Biriktirme deyince artık bunu anlamak lazım. Bu anlamda asli ihtiyacını gören, asli ihtiyacını gideren müminlerin biriktirmesine Kur'an, Rabbimiz sıcak bakmıyor. Sizin üzerinizden yoksulun nimetini verdiğini söylüyor. Onun için senin elde ettiğin senin değildir, sana emanettir. Bazen yoksulların nimetini, rızkını sana verir Rabbim. Sana verir ki bakalım adresine iletecek mi diye. Onun için bu konuda bir denge esastır. Bu dengeyi tutturmak lazım aziz.